Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeni bir video çekmeye karar verdik. Uzun bir süredir kripto para piyasasında ciddi gelişmeler yaşanmıyordu. Bu sebepten dolayı ben de az izlenmesi vesilesiyle ve haber olmaması sebebiyle ben video çekmeyi tercih etmiyordum. Bu haftadan itibaren yeniden gelişmeler artmaya başladı ve ben de kameranın karşısına geçmek istedim. Bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu? Şimdi hep birlikte bunlara göz atacağız. Bu hafta içerisinde Binance 25. BNB yakım etkinliğini gerçekleştirdi. Bu etkinlikte 676 milyon dolar değerinde BNB yakıldı. Geçtiğimiz günlerde kripto para piyasasında bir yalan haber rüzgarı esti. Yapılan yalan haberle bir Bitcoin ETF başvurusunun kabul edildiği ve onaylandığı haberi girildi. Bu haberle birlikte Bitcoin fiyatı 30 bin dolara aştı. Ancak bu haberin yalan olmasının ortaya çıkmasıyla birlikte Bitcoin fiyatı 27.900 dolara kadar geriledi. Bu da bir nevi dolandırıcılık hikayesi olarak kayıtlara geçti. Bu işlemlerin gerçekleşmesi, yani bu hareketlilik sebebiyle kripto para yatırımcılarından 40 bininin 180 milyon dolar değerinde varlığı likidite edildi. Bu da tamamen fonların kaybolduğu anlamına geliyor. Biliyorsunuz iflas eden bir FTX isimli borsa vardı. Bu borsa geçtiğimiz günlerde bir plan duyurdu ve mağdurların fonlarının %90'lık kısmının ödenmesi için bir planı bizlere açıklamış oldu. Bu plan doğrultusunda yakın zamanda ödemelerin başlaması bekleniyor. Taraftar tokenlarıyla sık sık ismini duyduğumuz Chiliz, Bitget isimli kripto para borsasıyla yeni bir iş ortaklığına imza attı. Bitget tarafından yapılan açıklamayla birlikte Chiliz Chain isimli blockchain ağının artık destekleneceği açıklandı. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadar kısaydı. Her zamanki gibi yine kısa bir şekilde size tüm gelişmeleri aktardım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza katıl ve süper teşekkür özellikleriyle de destek olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linklere de tıklayarak sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.